Gaziantep'te ekmek fiyatlarına yine zam geldi. 8 lira olan ekmek 2 lira zam gelerek 10 lira oldu. Her öğünde ekmeğe ağırlık veren yoksul halkın bütçesine ek yük daha bindi. Esnaf gelen zamlar maliyetlerin çok yüksek olduğunu altını çizerek ülkedeki maliyetler artıyor, işçi maaşları artıyor, asgari ücret artıyor. Bunlar artınca fırıncı esnafı nasıl geçimini sağlayacak? Mecburen ekmeğe zam yapmak zorunda. Kendisi ayakta kalabilmek için şu anki maliyetlerimiz bunu gerektiriyor dedi. Vatandaş ise ekmeğe gelen zamdan şikayetçi.
Abi artan un fiyatlarından dolayı şu an mecbur 10 TL oldu. Biz de istemezdik bunu ama şu an maliyetin arttığından dolayı maya, un,
Asgari ücretlerin durumu belli. Bu yüzden dolayı bu ekmek artışını iyiye yorumlamıyorum. Yani bizi yönetenler galiba bu işleri fazla hesap etmiyor ama gerçekten bir ekmeğin fiyatı 10 TL olması çok kötü bir durum.
10 lira olması günde ben sabah 5, öğlen 5 alsam 10, bir de akşam alsam 3 öğün ben şu an 150 milyon ekmek para vermiş olacağım. Efendime söyleyeyim. Ben 17 bin lira asgari ücret alan bir adamım. Ben asgari ücretle ben günlük hesapladığımda aya vursam ne der? 3 öğün ekmek aldım 25-250'den 1,5-2 milyara yakın ben ekmek parası vereceğim. Ve ben 15 bin lira kira veren bir adamım. 17 bin liraya da asgari ücretle alıyorum. Belki benim biraz yan gelirlerim olmasa ben bu asgari ücretle ben bu kirayı 15 bin liraya da veremem. Yani ne yapayım bir vatandaş olarak? Milletin Allah yardımcısı olsun.